Manisa'nın Demirci ilçesinde İlçe Belediyesi ve Halk Eğitimi Merkezi Müdürlüğü işbirliğiyle ilçe merkezi kapalı pazar yeri alanında Pazarda Sanat Var sergisi düzenlendi. Halk Eğitimi Merkezi Müdürlüğü kursiyerlerinin hazırladığı naht, katı, ebru, kağıt rölyef, ahşap yakma, ahşap boyama ve resimler sergilenirken Demirci Belediyesi'nce düzenlenen 4 Mevsim Demirci Fotoğraf Yarışması'ndaki fotoğraflar vatandaşların beğenisine sunuldu. Pazarda Sanat Var sergisinde Halk Eğitimi Merkezi Müdürlüğü'nce açılan sıfır atık ve geri dönüşüm kutusunda atık ve eski kumaşlardan hazırlanan bez çantalar ve Demirci Belediyesi'nce hazırlanan bez çantalarda pazara alışverişe gelen vatandaşlara hediye edildi. Serginin açılışı Demirci Kaymakamı Adem Kaya, Belediye Başkan Yardımcısı Mustafa Ünlü ve ilçe protokolü tarafından yapılırken açılışın ardından sergideki eserler incelendi.
Bir demirci olarak sanatın önce çarşıya sonra pazar yerine inmesi biz Demirci halkını mutlu ediyor. Demirci'deki sanatçılarımızın yapmış olduğu eserleri halkın bu şekilde açık alanlarda sergilenmesi halk olarak bizi gururlandırıyor. Evlerinde kapalı oturanları en azından sokağa döküyor. Farklı bir diyalog, farklı bir görsellik, farklı bir iletişim aracı olarak görmüş olduğumuz bu sanat eserleri insanları birbirlerine daha sıcak, daha yakın, farklı düşünce ve duygular içerisinde hem maneviyatlarını güçlendiriyor, hem hayatlara bakış açılarını değiştiriyor.
Halk Eğitim Merkezi Müdürü İsmail Çetinkaya, kurumlarına her zaman destek veren Kaymakam Kaya ve Belediye Başkanı Selami Selçuk'a teşekkür ederek yapılan etkinlikle ilgili bilgiler verdi.
Demirci'nin her tarafında sanat eserlerimizi sergilemeye karar verdik geçen yıl. Bugün de Pazarda Sanat Var adı altında bir sergimiz var. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Poşet, naylon poşet kullanmayalım, bez çanta kullanalım anlamında dikiş kursundaki arkadaşlarımız bez parça çantalar ürettiler. Bunları da dağıtacağız. Yine belediyemizin çantaları var. Örnek olsun sıfır atık projesi çerçevesinde böyle bir etkinliğimiz var.